Evet, sanırım artık geldim, ben geldim. İlk defa hayatımda 3 farklı platformdan canlı yayın yapıyorum. Şu anda hem benim YouTube kanalımda Gamze Alptekin'de, hem GET Estilo Türkiye'nin Facebook sayfasında, hem de GET Estilo Türkiye'nin Instagram hesabında canlı yayında olmam lazım. Umarım herkes rahatlıkla duyuyordur. Hiç daha önce bu kadar farklı platformlarda aynı anda canlı yayın yapmamıştım ama dedim ki uzun bir ara oldu. Ben de birazcık açıkçası hamladım bu konuda. Hazır gelmişken, önemli de bir duyurum varken her yerden birden girmeye çalışayım. Umarım seslerim geliyordur. Selamlar Duygu. Ya isimleri görünce bir duygulandım ki şu anda anlatamam. Eğer Get Estilo'nun Instagram ya da Facebook'undan izliyorsanız, beni tanımıyorsanız ben Gamze, Get Estilo'nun kurucusu ve sahibiyim. Aynı zamanda şu anda dediğim gibi kendi YouTube kanalımdan da canlı yayındayım. Dolayısıyla da böyle YouTube aileme ya da sosyal aileme de şu anda ulaşıyor bu video diye düşünüyorum. Aşırı özledim. Kendi özel hayatımla ya da kendi hayatımla ilgili bir güncelleme duyuru yapmaya gelmedim aslında ama çok özledim, çok şeyler değişti. Hayatımda çok büyük değişiklikler oldu. İyiyim, mutluyum, sizi çok özledim. Ayrıca da bir canlı yayın, bir pazar kahvesi bir şey yaparız. Gerçekten duygulandım şu anda. <laughs> Ama bugün GET Estilo ile ilgili konuşmak istedim. Bir süredir aklımda olan, bir süredir üzerine çalıştığım bazı şeyler vardı. Üzerine çok düşündüğüm bazı şeyler vardı. Belki de bu hayatımdaki olan değişikliklerin de biraz etkisi olmuştur diye düşünüyorum. Sizi gördüğüme çok sevindim. Hemen güncellememe geçeceğim. Çok böyle bekletmek istemiyorum. Dediğim gibi bazılarınız markayı tanıyor benden ziyade. Bazılarınız beni tanıyor. Markayı sonradan tanıdı. Hiç görmeyenler, bilmeyenler, tanımayanlar varsa diye çok ufacık bir söyleyeyim. GET Estilo çok uzun bir zaman önce, artık kaç sene oldu? 10 seneye geçtik galiba. Kurmuş olduğum bir marka aslında benim. Ve iki markayı, yani benim şahsi bu sosyal medya üzerindeki karakterimi, kimliğimi ve Get Estilo'yu ayırdığım bir süreç oldu. Dolayısıyla böyle ikisi birbirine bazen girdi, bazen ayrıldı vesaire. Bugün sadece GET Estilo için buradayız ama dediğim gibi benim zaten hem ilk bebeğim hem de bu aile Get Estilo'yu aslında bugünkü haline getiren aile. O yüzden böyle biraz gözlerim doldu. <laughs> Kusura bakmayın. Gelelim konumuza tekrar dediğim gibi. Uzun bir süredir aslında üzerinde düşündüğüm bir sürü konu var. Özellikle dünyamızın, ülkemizin, benim şu anda yaşadığım ülkenin, genel olarak dünyada olup biten her şeyin birazcık etkisi olarak. Bilmeyenler varsa ben İngiltere'de yaşıyorum. Burada da çok büyük değişiklikler var son zamanlarda. Türkiye ile her zaman zaten ne kadar yakın taşınmış olmama rağmen ne kadar sık gidip geldiğimi bilenler biliyor. Dolayısıyla her iki ülkenin de Böyle hem iyi hem kötü haberleri sürekli üzerimde diyebiliriz herhalde. Ve böyle bir uzun bir süredir GET Estilo nereye gitmeli diye çok düşündüm. Açıkçası bir yandan çok güzel, çok faydalı alışkanlıklara destek olan bir marka olduğunu düşünüyorum. Zaten benim bu markaya olan bu hem duygusal hem maddi yatırımım tamamen GET Estilo'nun insanın hayatına katabileceği pozitif şeylerden geldi aslında. Ben bilmeyenler varsa söyleyeyim, ilk master'ımın resmen bu bursuyla yaratmıştım, kurmuştum GET Estilo'yu. O burstan aldığım parayı yatırmıştım daha doğrusu. Ve düşündüğüm şey gerçekten insanların zamanını daha iyi kullanması, kaynaklarını daha iyi kullanması ki zamandan daha önemli bir kaynak yok zaten aslında. Ve gerçekten hayattan daha fazla şey almaları, daha fazla başarıya, daha fazla mutluluğa, daha fazla güzelliğe aslında giden planlamayı, organizasyonları yapabilmeleriydi. Ama son zamanlarda daha da böyle gündeme gelen şeylerden bir tanesi sürdürülebilirlik konusu. Çevreye verdiğimiz zarar, zaten dünyanın da bize verdiği tepkilerden çok net anladığımız. Böyle bir nasıl ilerlemeli, nasıl gitmeli, nereye ilerlemeliyiz, ne yapmalıyız diye çok aklımdaydı. Zaten fark etmişsinizdir de işte sosyal medyalarımızda da çok sakindi. Fiyatlarımızda neredeyse bir senedir herhalde hiç güncelleme yapmadık. Çünkü hep böyle benim bir aklımda bir nereye gideceğimize karar verelim de ondan sonra adım alalım vardı hep. Ve şimdi artık bu kararı verdim aslına bakarsanız. Verdik daha doğrusu ekip olarak. Sizle de paylaşmak istedik. GET Estilo'yu bundan sonra daha dijital bir marka olarak ilerletmeye karar verdik. Dolayısıyla bütün bu kağıt ürünlerimiz, kağıt kullanım ürünlerimizin hepsini ufak ufak bırakmaya karar verdik. Dediğim gibi geçen senelerde işte ürettiğimiz satılmayan, tarihi geçen sayfalar ya da satılıp insanların kullanmadığı, attığı sayfalar, benim çekmecelerimde duran sayfalar. Bu hani kağıt, kağıt, kağıt devam etmeli miyiz? Üret, üret, üret devam etmeli miyiz? Katıyor muyuz yoksa biraz aslında azaltıyor muyuz diye çok düşündüm. O yüzden de bundan sonraki süreçte daha dijital bir yol izlemeye karar verdik. GET Estilo bir yere gitmiyor. Önce onu bir söyleyeyim. Zaten çok zor herhalde vazgeçerim. Dövmemi görmüş müydünüz bilmiyorum. <laughs> Ama değişiyor. Hepimizin hayatında, hepimizin karakterinde olduğu gibi o da değişikliklere uğruyor. Geldiğimiz yerde daha dijital, daha işte isterseniz tabletlerinizden, bilgisayarlarınızdan, telefonlarınızdan, eğer istiyorsanız yine bu bastırma hazır olacak bu arada yaptığımız her şey. Dolayısıyla bu PDF'leri, bu dosyaları, dokümanları satın alıp indirebileceksiniz. İsterseniz dijitalden kullanacaksınız. İsterseniz de sadece kendinize yetecek kadarını çıktı alıp kullanabileceksiniz.
Ben zaten bu hem kendi kanalımda hem de daha önce bir sürü platformda nasıl basıyorum, nasıl kesiyorum diye konuşmuştum ama yine daha detaylı videolar yapacağım ki eğer isteyen varsa o şekilde kullanmaya devam etsin. Ama sadece ihtiyacı kadar bassın. Böyle 50x haftalık bir şey alıp yarısını çöpe atmasın diye düşünüyorum. Şimdiye kadarki bütün setlerimizin bir listesini çıkarttık. Bir süre sürdü. Çünkü hem kullanıma hazırlar var, hem kendin bastırlar var. Bazıları aynı, bazıları değil. Ve biliyorsunuz 4 farklı boyutumuz var. Hem cüzdan ajanda var, A5 var, normal personal size A6'lar var, hem de G boyu var. Hepsinin hangi boyunda, hangi PDF'i var, nasıl bastırılabilir falan o analizden yeni çıktık yani. Hepsi yavaş yavaş gelecek. Hatta siz bize yazarsanız e-mail olarak ya da yorum olarak bunların altına hangi set eksik ve hangisi size acil lazım, oradan başlayalım daha da eklemeye. Bekletmeyelim. Böyle yeni yıl öncesinde bu duyuruyu yapalım dedik ki yeni yıl ajandası hazırlayanlar varsa aranızda işte bu önümüzdeki haftalar içerisinde o eksikleri giderelim. İşte sizin de çıktı alacak eğer alacaksanız, delecek kesecek falan vaktiniz olsun. Eğer olmayacaksa dijital kullanacaksanız nasıl yaparızı konuşalım beraber. Böyle bir yere geldik. Bu da demek oluyor ki biz artık yavaş yavaş bu kağıt ürünleri kullanmayacağız, üretmeyeceğiz. Bu ne demek oluyor? Ajandalarınız zaten en başından beri hep konuşuyoruz bunu. İnanılmaz kaliteli el yapımı ajandalar. Bunlar size büyük ihtimalle bir ömür boyunca yeteceklerdir diye düşünüyorum. Dolayısıyla aynı ajandalarınızı, olan ajandalarınızı hep kullanabileceksiniz zaten eğer dijitale geçmeyecekseniz. Ama artık ajanda dahil olmak üzere birçok şeyi üretmemeye <laughs> karar verdik. Çok büyük bir karar değil mi? Çok inanıyorum bunun doğru yol olduğuna, herkese katacağına ve dünyadan eksiltmeyeceğine, aslında tam olarak kelimemiz bu. Ve bütün ürünler şu anda stoklar bitene kadar var. Stoklar bitince yenileri gelmeyecek. Tamamen fiziksel ürünlerden bahsediyorum tekrardan. Biraz da böyle yine yeni yıl öncesi bunu hem duyurabilmek hem anlatabilmek için hem de bir an evvel bu değişikliği, bu ne diyelim dönüşümü tamamlayabilmek için bütün ürünlerimizde de, yani kağıt olan ürünlerimizde, daha doğrusu fiziksel olan ürünlerimizde de büyük bir indirime gitmeye karar verdik. Şans eseri de Kara Cuma'ya <laughs> denk geldi. Benim aslında amacım tamamen yeni yıla hazırlanmak. Birazcık kafası olarak. Belki biliyorsunuzdur, benim yeni yılım 31 Ocak'ta başlıyor, doğum günüm olduğu için. Herkesin yeni yılı kendine, herkesin ne zaman baş, bazen 3 ayda bir de hayat kaldırıp tekrar indiriyoruz. Dediğim gibi ben zaten böyle büyük değişikliklerden geçtim son zamanlarda. O yüzden ne zaman istiyorsanız için, ama çoğumuz 1 Ocak'ta başladığımız için 1 Ocak'a kadar böyle bu dönüşümü tamamlarız diye düşündük.
Şu anda çalışmalar başladı bu canlı yayındayken ben. Bütün o kağıt ürünler, ajandalar vesairelerin hepsi %25 indirime girecekler ve stoklar bitene kadar %25 indirimde kalacaklar. Stoklar bitince de yenisi gelmeyecek. Dolayısıyla bugün devam edecek. Büyük ihtimalle yarını da taşar diye düşünüyorum. Çok fazla ürün olduğu için, çeşit olduğu için. Tek tek bütün ürünleri %25 indirime koyacak ekip. Siz de ara ara bakıp hangi ürünlerde gönlünüz vardıysa, bitmeden almak istediğiniz bir şeyler varsa bu birkaç gün içerisinde bakabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi bazı ürünlerden çok var, bazı ürünlerden zaten çok kısıtlı stoklar kaldı. Bazıları zaten limitli üretimde. Artık hangisinde ne kadar kaldı, ne kadar var vesaire onları ara ara duyururuz diye düşünüyorum. Bu arada tabii bu duyurudan ve bu süreçten, bu dönüşümden dolayı birazcık sabrınızı rica edeceğim. Çünkü tahmin ediyorum ki normalde de bu zamanlarda artan bir şey var. Sipariş miktarı var. Yılın bu zamanından dolayı. Şimdi bu duyuruyla beraber biraz daha da artabilir. Birkaç gün daha gecikebilir her şey. Tabii ki her zaman olduğu gibi en hızlı sürede, en hızlı şekilde, en güzel şekilde ürünleriniz ellerinize ulaşacak ama bundan sonrası için konuşuyorum tekrardan. Birazcık daha dijital, birazcık daha yeni, birazcık daha işte uygulamalı, birazcık daha bu, bilmiyorum kullandınız mı hiç, dijital ajandamız var bir tane bizim böyle dokunmatik. Birazcık daha bence daha benim böyle son zamanlarda yine üzerine çalıştım ve çok heyecanımı yükselten bir uygulamamız gelecek. O taraflardan devam edeceğiz beraber diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizin de dediğim gibi yorumlarınızı ve ürün fikirlerinizi, özellikle eksik olduğunu düşündüğünüz şeyleri de çok merak ediyorum. Ben bu zaman yönetiminin, ajandanın, takvim kullanımının, organizasyonun, proje yönetiminin hiçbirinin hiçbir zaman bir yere gideceğini düşünmüyorum. ChatGPT'ler de gelse, bir sürü yapay zekalar da gelse, o da olsa bu da olsa biz böyle genelde işte o şekilde ya da bu şekilde yazan, planlayan, takvimine koyan insanlarız. Daha zamanından fazla şey elde etmek, daha fazla işi becerebilmek isteyen insanlar olarak. Dolayısıyla yani yapay zekanın çok böyle alabileceğini düşünmüyorum bu tarafı. Çünkü birazcık da planlamanın içerisinde her zaman insanın modu var. Bunu şu anda yapmak istemiyorum <laughs> var. O yüzden de bu taraf güzel olacak. Ben mesela bayağıdır aslında iPad'imden kullanıyorum GET Estilo'nun bir sürü ürünlerini ve bu yeni kalemlerin <laughs> akıllılığı inanılmaz, inanılmaz etkiliyor beni. Şu iki tane tık yaparak silgiye geçmesi, iki tane tık yaparak tekrar silebilmem, yazabilmem vesaire. Çok daha hızlandım aslında sayfa değiştirmeler vesaireler. Umarım sizler de benimle beraber gelmişsinizdir ki ben artık bu şey gibi hissediyorum kendimi. Dijital süreci böyle son düzlükte <laughs> katılan 30'lu yaşlarının sonundaki insanlar <laughs> olarak. Sizler neredesiniz bilmiyorum. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Bu duyuruyla ilgili olan hislerinizi, fikirlerinizi, indirimle ilgili olan, bu dönüşümle ilgili olan. Bunu paylaşmak istedim sizle. Dediğim gibi GET Estilo bir yere gitmiyor. Ama zamanla uyuyor birazcık daha. Ve zamanı uyduruyor diyelim. Bu kadar. Hemen bir yorumlara da bakayım. Ondan sonra çok heyecanlıyım, çok mutluyum bu arada. Tekrar tekrar söyleyeyim. Çok özlemişim canlı yayına gelmeyi. Hemen bir bakayım yorumlara, bir öpücüklerimi atayım. Ondan sonra sizi bu pazartesi akşamıyla baş başa bırakacağım. Benim yine YouTube kanalımdan ya da işte Instagram'dan, oradan buradan yine buluşuruz, konuşuruz, bir kahveleşiriz diye umuyorum. Hemen şöyle bir geleyim. Arzu gelmiş burada. O da bir <laughs> masa takvimi ajanda ile çalışıyorum demiş. Evet, kesinlikle bence şunun yerini tutmayacak yani kesinlikle. Yeter ki işte aldığımızdan, daha doğrusu bize olan katkıdan daha fazlasını biz başka yerlerden kesmeyelim, eksiltmeyelim. Çok çok hemfikirim. Çok teşekkür ederim Arzu ve gerçekten hep çok teşekkür ederim. Arzu hep böyle çok destek, çok mutlu, çok pozitif. Hep burada. Çok teşekkür ederim. Duygu da aynı şekilde. Ben de çok özlemişim. Bence de daha sık canlı yayın yapmalıyım ama GET Estilo'nun üzerinden değil, kendi tarafımdan. Birkaç farklı daha fikir var GET Estilo ile ilgili. Onları da oralardan duyururum diye düşünüyorum ama sizi gördüğüme çok sevindim. Geldiğiniz, dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu %25'lik indirim bugün ve yarın tek tek ürünlerde başlayacak. Bir kupon kodu değil, tek tek ürünler indirime girecek ve stoklar bitene kadar o ürünlerle devam edecek. Ondan sonrasında da tekrar yeni dijital ürünlerle ve farklı farklı ürünlerle birlikte bakacağız. Buradan konuşacağız diye umuyorum. İyi ki varsınız. Şimdiden umarım yeni yıl hedefleri, planları, hayalleri düşünülmeye başlanmıştır. Umarım 2026'nın başı 2025'ten, 2024'ten ve bundan önceki bütün yıllardan çok çok daha güzel olacak hepimiz için. Birazcık böyle zorlu birkaç yıldan geçiyoruz. İşte Covid'dir, depremdir, ekonomidir vesairedir. 2026 daha iyi olacak gibi geliyor bana. Umarım sizin de hisleriniz o şekilde pozitiftir. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın. Bakalım şimdi tek tek nasıl kapatacağım. Bye bye. <laughs>